Zaman zaman bu yaygın bir vaka. Namaza başlıyoruz. Bir müddet güzel gidiyor ama sonra bir kopukluk oluyor. Bir soğukluk oluyor, bir daha gidemiyoruz. İnsanlar maddi anlamda dünyada nasıl ki böyle iniş çıkışlar vardır. Bir gün çok kazanır, bir gün az kazanır. Değil mi? İşleri bir dönem çok kötüyken bir dönem çok iyi noktaya gelebilir. Veya da çok kötü, böyle fakir, fukara, miskin bir haldeyken Allah yürü kulum der, bir bakarsın trilyonluk oldu. Maddi anlamda bu böyleyken manevi anlamda da bu böyledir. İnsanın kalbi hep böyle bir seviyede gitmez muhterem Müslümanlar. Bazen ibadette, kullukta aşağı doğru bir yöneliş olur. Bazen yukarı doğru bir yöneliş olur. Bunlar tabidir. Yani sadece size has durumlar değil. Her insanda bu olur. Bize düşen, biz ne yapacağız? Düştük mü? Kalkıp yola devam edeceğiz. Soğukluk mu geldi? Isınmak için gayret sarf edeceğiz. Günah mı işledik? Tövbe istiğfar edeceğiz. Yani hep bir mücadele içinde. Zannetmeyin ki bazı insanlar bir yerlere gelmiş, işte namazında, abdestinde böyle, öyle değil. Onlar da düşüyor, kalkıyor, onlar da sendeliyor. Onların da manevi dünyalarında, manevi hayatlarında bir takım gelgitler oluyor. Bu herkeste vardır. Zannetmeyin ki ya ben namaza başladım ama devam ettiremedim, soğukluk geldi. Bir zaman ne güzel camide namazlarımı kılıyordum, şimdi soğukluk geldi. Böyle değil, böyle düşünmeyin. Namaza başladık, bir vakit, iki vakit kaçırdık, hemen soğumayalım, hemen ümitsizliğe düşmeyelim. Kaldığımız yerden devam. Kaldığımız yerden devam. Unutmayalım ki ibadetleri yapmamız bizim maharetimiz, bizim kuvvetimiz ve kudretimizle olmuyor. Allah'ın inayetiyle oluyor. Biz her daim Allah'a yönelmeye gayret etmemiz gerekmektedir. Düştüğümüz yerden kalkıp yola devam etmemiz lazım. Sabaha kalkamadık, öğleden devam. Gün çok yoğundu, dükkana müşteriler geldi, trafik çok sıkıydı. Öğleyi, ikindi, akşamı kılamadık, yatsıdan devam. Müslümanlar, gençler, bu hataya çok düşüyoruz, çok düşülüyor. Allah'ın biz doğru yolda olduğumuz sürece, biz kendisine müteveccih olduğumuz müddetçe Allah'ın yardımının bizimle olduğunu unutmayalım. Hep demiyor muyuz, okumuyor muyuz? Allah Teala siz bana bir adım gelin, ben size 10 adım geleyim. Siz yürüyerek gelin, ben koşarak geleyim. Bunu aklımızdan ve zihnimizden çıkarmayalım ve kaldığımız yerden bugün Cuma'yı kıldık, öğleyi kıldık, ikindiden devam inşallah. Namazlarımıza bu yeni hicri yılda inşallah karar alalım. Yeni baştan başlayalım. Yeni bir başlangıç yapalım ve namazlarımızı güzel bir şekilde kılmaya gayret gösterelim. Bu noktada yapacağımız hicret bağlamında şunu söyleyelim. Hicret edeceğiz muhterem Müslümanlar, gençler.
Bizi namazdan, camiden alıkoyan arkadaş ortamlarından hicret etmemiz şarttır. Mümkün değildir. Namazsız, abdestsiz, camisiz arkadaş ortamlarında kalıp da namazlı, abdestli kalabilmek mümkün değildir. Onun için hicret edeceğiz. Bizi namaza götürecek, bizi camiye götürecek, bizi hayırlara teşvik edecek arkadaş ortamlarına hicret edeceğiz. Camiye hicret edeceğiz. Caminin imamlarıyla, müezzinleriyle arkadaş olmaya başlayacağız. Caminin cemaatiyle ahbap olacağız ve hayatımızı buraya kuracağız. İslam'da şehirler hep caminin etrafında kurulmuştur. Onun için bizim de hayatımızı caminin etrafında kurmamız şarttır. Bakın Efendimiz Medine'ye hicret etti. Önce evini değil mescidini yaptı. Cami bizim için hayati öneme haizdir. Mutlaka ve mutlaka arkadaş ortamımızı gözden geçirelim. Namaza başlayalım. Evden çıktığımız zaman abdestli çıkalım. Abdestimizi bozduk, hemen abdest alalım. Ezan okunduğu zaman abdestimiz varsa camiye girmek kolay oluyor. Hemen efendim bir karton serip namazı kılmamız kolay oluyor. Ama abdestimiz yoksa şeytan bizi daha çabuk avlayabiliyor. Bu hususta yeni hicri yılımız bir başlangıç olsun, yeni bir hayata vesile olsun, Allah'a hicretimize vesile olsun. Bu şekilde dua ediyoruz, niyaz ediyoruz.